Hoş geldiniz. Ben Yeşim Atik. Bugün küçücük bir çalışma yapacağız. Meridyen hatları üzerinde küçük vurgular yapacağız. Bunları niye yapacağız? Bugüne daha canlı başlamak için gergin, stresli, kaygılı, öfkeli olduğumuz durumlarda bizi biraz daha dengeye getirmesi için küçük küçük vurgular yapacağız bedenimize. İlk önce ayaklarınızdan başlayın. Ayaklarınızı şöyle bir alın elinize. Şöyle bir altını, ayak tabanını, ayak kavisini baş parmaklarınızla tatlı tatlı bir masajlayın. Şöyle ayaklarınızın parmaklarını küçük küçük çekin. Belki kıtır kıtır kütlemesi hoşunuza gidecek olabilir. Yavaş yavaş ve ayak topuğuma geldim. Ayak topuğumu da şöyle elimle sıkıyorum. Ayak bileğimi, o aşil tendonunu yavaş yavaş sıktım. Oh, şöyle bir çek bırak. Ve yavaşça dizi biraz aç kapat. Oh, bacağı indirdim yere. Diğerini alıyorum. Ellerimle şöyle yavaş yavaş. Çok iyi geldi. <laughs> Kıtır kıtır. Ayak kavisinin içinde biraz geziyorum. Belki bir videoda size ayak içindeki organları da anlatırım. Evet, çok güzel. Ayak topuğuna geldim. Ayak topuğunu da şöyle elimle biraz sıkıyorum. Aşili biraz sıktım. Şöyle bir dizi aç kapat. Uzun uzun uzun. Evet, diğer ayağım yerde rahat. Oturma kemiklerim yerde. Ve şimdi yerleştir. Omuzlarını geriye doğru bir çevir. Sanki bir kuş kanat çırpıyormuş gibi. Evet, çok güzel. Oh, biraz boynunla oyalan. Ne istiyor şu anda bedenin? Onu biraz izle, gözle. Sonra yavaş yavaş başa bir masajla başlayalım. Ben şunu sevmiyorum. Şöyle fış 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 yapıyor ya. Bunu sevmiyorum, böyle sanki şampuanlar gibi. Ben bası seviyorum. Al nefesi, bastır. Ve diğer parmakla da bastır, diğer parmaklarla. Hep nefesi verirken basıyorum. Böyle boynuna küçük tatlı masajlar, omuzlarına. Oh, ve geldik köprücük kemiklerinin altına. Şimdi vurguya başlıyoruz. Güzel güzel vuruyorum. Oh.
Ve belki bugün bu kadar yeter. Şimdi bacağın dışında safra kesesi meridyeni var. Safra kesesi meridyeni bedenin yan kısmında ve yang bir meridyen. Yang meridyenler yukarıdan aşağıya doğru hareket ediyorlar. O yüzden yukarıdan aşağıya doğru önce şöyle bir kollarını silkele. Omuzlarını çevir. Şimdi yavaş yavaş böbreklere ve sırta, kalçalara. Hatta bunu ayakta da yapabilirsiniz. Bacakların arkasına. Tatlı bir masaj. Burada da idrar kesesi meridyeni var. O da yukarıdan aşağıya hareket ediyor. O yüzden yukarıdan aşağıya doğru vurguyu veriyoruz. Yavaş yavaş vurdum. Aldım nefes. Nereye geldik? Bacakların içine. Bacakların içinde böbrek meridyeni ve karaciğer meridyeni var. Bu ikisi bizim için çok önemli. Bacakların içindekiler, ya bütün meridyenler önemli tabii ki de. Bacakların içindekiler ayak tabanının altından başlıyor. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Bacakların içine aşağıdan yukarıya doğru tatlı bir vurgu vereceğiz. Bayağı böyle yumrukla vuruyorum. Ayaklarınız yerde olsun. Ve burada kaldı. Şöyle bir ellerinizi gezdirin bacaklarınızda, gözlerinizi kapatın. Bacakların üstünde mide dalak meridyeni var. Bir tarafta mide, öbür tarafta dalak. Bacakların üstüne de şöyle yukarıdan başlıyorum. Aşağıdan devam ediyorum. Bakın yanlara hop içeriye doğru girdim. Ve şurayı da şöyle dokundum. Şimdi geldik yukarıya. Biraz sakinleştik değil mi? O gerginlik, kaygı yavaş yavaş azaldı mı? Aldım nefes. Dikkatimi kollarıma getirdim. Kollarımın içini açıyorum.
Evet, içeriye de şöyle vurdum. Sonra dışarıya. İçeriye. Burada kalp akciğer meridyeni var. Kolun arkasında da ince bağırsak, kalın bağırsak meridyeni bizim için önemli. Sonra gözlerimi kapatıp ellerimi şöyle bir birbirine sürtüyorum. Elleri yerleştirdim çeneme. Derin uzun nefesler alıyorum. Burada istediğiniz kadar kalın. Şimdi bakıyorum hala bir duygu kaldı mı? Ve bedenin neresindeyse o gerginlik, oraya yerleştirip elimi. Dikkatimi ellerimin ısısına getirerek orada biraz nefesle kalıyorum. Her verdiğim nefeste o duygunun biraz daha küçülmesine, sanki böyle damla damla küçük küçük yere doğru akmasına izin veriyorum. Bugün belki tamam gidecek, belki de başka bir zaman gidecek tamamı. Ama çalışmayı yapmaya devam edin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.